Yani on dört yaşta bir çocuğun böyle olması oğlum çok saçma değil mi lan? dört, sen de. Vay, oğlum şu V-tape'e bakar mısınız? Bu adam on dört yaşında. Yanlış olmasın ya. Helal olsun. The Gifted. Yes. Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün yanımızda on dört years old'ların en iyisi. O bir Umut, o bir Umut Yıldırım.
Merhaba.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar Umut'u zaten tanıyorsunuzdur. Merve'nin erkek kardeşi. Zaten benim storylerde falan görmüşsünüzdür. Beraber Reels. Hatta geçen Umut'la bir video çekmiştik. Oğlum bu videoyu sen de bir çekemedik ya. Bak Umut'la var ya biz harbiden yani böyle üç dört haftadır bir video çekmeye uğraşıyoruz.
Abi bu üçüncü şeyimiz.
Bu üçüncü niyetlenişimiz artık değil mi?
Harbiden.
Aynen. Umut bir de Bursa'da. Arkadaşlar Umut on dört yaşında, inanılmaz bir genetik. Yani çoğu zaten Umut'u takip edenler fotoğrafların altına yazıp duruyor. Lan bu nasıl on dört yaş, yok sakalın çıkmış, bu bilmem ne olmuş. Harbiden arkadaşlar on dört yaşında. Umut ne hissettiriyor sana on dört yaşında böyle bir fiziğe sahipsin? Ve sakalların var oğlum. <laughs> Bende bile yok lan.
Abi sakallar ya çok şey oluyor. Genetik herhalde ya büyük ihtimalle. Çünkü ben hani on üç yaşındayken de seninle tanışıyorduk.
Genetik, aynen.
O zaman hiç sakal çıkmıyordu.
Evet.
Ondan sonra bir anda çıkmaya başladı.
Hiç yoktu oğlum. Ben seni bir ara bir gittim mi geldin? Lan dedim ki bu küre mi girdi, ne yaptı? Testosteron herhalde bir yükseltti.
<laughs>
Ama öyle bir şey tabii ki yok arkadaşlar. Yani görüntüsüne göre büyük gözükse de yaşından harbiden daha yaşı çok ufak. O yüzden benden habersiz ya da ailesinden habersiz asla öyle bir şey yapmayacağını biliyorum.
Kesinlikle abi.
Peki nasıl böyle insanların sana on dört yaşındayım dediğinde tepkisi? Nasıl hisler yani? Ya da en çok böyle seni rahatsız eden şey ne?
Abi şimdi artıları şöyle, yaklaşık bir buçuk iki yıldır vücut geliştirmeyle uğraşıyorum.
Hı?
Ve bazı şeylerin bilincine daha erken vardım. Birazcık erken, hani on dört yaş baktığın zaman, ama bu açıdan kendimi açıkçası birazcık avantajlı hissediyorum.
Kesinlikle.
Çünkü hani on dört yaşında daha nereden baksan yarışmak için dört yılım var ve hani birçok şeylerin bilincine girdim aslında.
Hı hı.
Yani bir sisteme oturtuyordum.
Gündemi sıkı takip ediyorsun. Antrenman sistemleri olsun, beslenmeleri olsun, kalori hesaplamaları olsun, makroların olsun.
Hı hı.
Bunlara gayet detaylı şekilde hepsini öğrendin, hakimsin daha bu yaşta. Biz yani bu yaşlardayken bunlardan bir haberdik. Bu senin için güzel tabii. Yani çok büyük avantaj. Zaten ileriki yıllarda da Umut bu işi yapmak istiyor. Yarışmacı olarak devam etmek istiyor. Ben de zaten Umut'a dedim biraz daha zamanı var yarışması için.
Kesinlikle abi.
Çok genç ama gerçekten şimdi antrenmanda da göreceksiniz. Antrenman sonunda da bir pozlama falan yaparız. Umut'un formuna bakarız. Harbiden maşallah alırız yani. Şeyi gördükten sonra formu. Yorumlarda bir maşallahınızı bırakın. Gerçekten üst seviye bir genetik ve üst seviye bir genetiği geç abi, böyle bir disiplin yok ya. Adam nasıl biliyor musun bütün sezon boyunca harbiden sanki yarışmaya hazırlanacak gibi. Bize geliyor mesela, asla bozmaz. Lan diyorum al ufak bir cips, bir çikolata. Yok, o açıdan da seni takdir ediyorum.
Abi beni mutlu ediyor ya açıkçası.
Aynen, sen onu kafana böyle oturtmuşsun. Yaşam stili haline getirmişsin onu.
Ya çünkü hani beni mutlu etmesi zaten hani bu kadar kasmam. Ama gerçekten günün sonunda mutlu hissettiriyor ve hani Bozasım gelmiyor.
Yok. Evet. Senin bu süreç hoşuna gidiyor, anladın mı? Hazırlık hoşuna gidiyor, antrenman yapmak hoşuna gidiyor. Zaten bu işi sevmeyen bir adamın bunları böyle bir disiplinde yapması imkanı yok. Zaten yani para verip de yaptıramazsın yani. Yani sabah kalkacak beşte. Umut şu an bak okula gidiyor. Okula gitmeden beşte kardiyoya çıkıyorsun değil mi?
Abi şimdi zaten e, günlük rutin şöyle oluyor. Şu aralar üç bin kalori alıyorum günlük.
Ha, onu soracaktım aynen. Nasıl mesela gün içinde şu an?
Abi şimdi mesela beşte uyanıyorum fix. Hemen bir kardiyo yapıyorum. Kardiyoya çıkıyorum. Eve geliyorum işte bir öğün yapıyorum. Oradan okula gidiyorum. Okuldan akşam beşte çıkıyorum. Aslında güne akşam beşte başlıyormuşum gibi düşünebiliriz. Oradan işte idmana gidiyorum. İdman sonrası öğün, eve gel, yat, uyu. Yine.
Güzel. Peki okuldaki arkadaşların şeyi nasıl? Sınıftakiler şimdi eminim senin kadar şey değildir.
Evet abi.
Cüsseli veya sakalları bile yoktur bence.
Abi o konudan birazcık garip bakıyorlar ya.
Değil mi? Mesela sınıftaki arkadaşlarım diyordur yani nasıl, soruyorlar mı nasıl yaptın vücudu, ne yapıyorsun? Merak edenler.
Toz kullanıyor musun?
Soruyorlar mı?
Evet yani.
<laughs>
Ama çok oralı olmuyorum abi. Çünkü şimdi bana hani dokuzuncu sınıf gibi bakmıyor kimse.
Aynen.
Hocalar da dahil. Yani ben bir istisna gibi bir şeyim aslında ya.
Evet ama Umut kafa olarak da yaşının harbiden çok üstünde, olgun düşünüyor, olgun davranıyor. Full destek yani Umut'a. Harbiden aşırı parlak bir geleceği var.
Teşekkür ederim abi.
Umut'la ileride çok iyi işler yapacağız. Buna eminim. Zaten siz de şimdiden Umut'u bence takibe alın. Instagram'larını buraya bıraktık. Ben de Instagram'dan paylaşımlar yapıyorum. Beni de Umut'u da takip edebilirsiniz. Bu süreci, yani Umut'un gelişim sürecini kesinlikle takip etmenizi öneririm. Çünkü acayip hızlı ilerliyor. Acayip hızlı ilerliyor. Sonunda güzel şeyler olacak. Geleceğin prosu ve olimpiyan sporcusu diye ben şimdiden söyleyeyim.
Umarım abi.
Belki daha önümüzde uzun yıllar var ama şimdiden yani kumaş kendini belli ediyor. Antrenmanları da çok iyi Umut'un. İtiş çekiş şeklinde çalışıyorsun değil mi? Push pull leg.
Evet abi, itiş çekiş bacak.
Güzel.
Ya bugün zaten sendeyim abi. Sen ne yapıyorsan.
Aynen, bugün beraber bir itiş yapacağız. Evet arkadaşlar, siz de Umut'a böyle sormak istediğiniz ya da Umut'la ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Umut'la daha sonrasında da videolar çekeceğiz. Yani Umut'un bu gelişim sürecini dediğim gibi hem Instagram'dan takip edin hem de YouTube'dan ara ara videolar çekeceğiz. Şimdi biz öğünlerimizi yiyelim. Ondan sonra yavaştan antrenmana geçelim. Antrenmanda devam ederiz. Evet Umut, göm bakayım. Umut'un Heavy Duty'yi böyle artık bitkin günlerimde içiyorum, anladın mı?
Abi Hevdatı yok mu?
Ve hiç enerjim yok. Heavy Duty bundan biraz daha güçlü bir pre. Ama bu tam böyle ideal.
Abi benim kötü anılarım var zaten biliyorsun. İdmandan çıktık, tansiyonum düştü vesaire.
Aynen. Umut Heavy Duty'de birazcık şey oldu geçen. <laughs> O biraz yoğun. Oo, götür. Arkadaşlar Protein Ocean'dan da pre-workoutlarınızı Fahrion koduyla indirimli alabilirsiniz. Gerçekten efsane. Yani şu prelerle bu elektrolit idmanla sı- sıvı kaybettiğimiz için sıvı dengesini koruyor. Focus, Ultramind, Muscle Mind Connection Focus yapıyor. Ve bu da pre-workout'umuz. Bunları idman öncesi alıp kötü idman yapma şansınız yok. Öyle diyeyim. Var mı Umut?
Yok hocam.
Harbiden yok. Pump, mump.
Fahron büyütür mü?
Fahri on, üf. Fahri on var ya, pro yapar.
Whey'im var. Öğünüm aslında biraz geçe kaldı. Arabaya bir indik aşağı. Lastik patlak. Sonra hemen yedek lastiği değiştirme değiştir. Orada kısa süreli bir kardiyo yaptık idman öncesi. Sonra idmana geç kaldık. Şimdi preleri içip yavaştan yürüyoruz.
İdmana
İdmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, antrenmana başladık şimdi. İlk hareketimiz göğüste her zamanki gibi Smith Machine'de incline bench press yapacağız. Isınmaya başladık. Umut Avuç, ısındın mı?
ısındım abi.
Güzel. Umut on beş derecede yapıyormuş. Ben bir tık daha kaldıracağım, yaklaşık bir otuz derecede falan. Şimdi bir yirmi yirmi atalım.
Tamamdır abi.
Koçum Merve, ne yapıyorsun? Abi ön omuzumda bir ağrı var ya iterken.
Abi biraz daha esnet istiyorsan ya.
Ha?
Bir esnet ısındır.
Ha ha. Ya yok, genel olarak bu ağrı bazen oluyor, çok enteresan. Güzel, yasla kafayı. Ya yasla, çeneyi kaldır, aynen. Bir on on daha atalım, bu da yine aynı şekilde ısınma setimiz olacak. Hiza alma. Dengesiz şu an bak. Tam şuradan parmaklarla al. Bak bunun burası boş, bunun burası dolu, gördün mü şöyle?
Ha.
Dengesizlik var. Aynen.
Şöyle.
Hah. Aynen bu. Yes. Bu şey çıkmayacağım. Omuzumda çünkü gerçekten bir ağrı var.
Zorlamıyorum abi.
Hiç zorlamaya gerek yok. Back off yapıp tükenişe gideceğim bu sette.
Back off'a bak. <laughs>
Back off, back off.
beş. altı. sekiz. Çok temiz abi. on.
Gel.
Buradayım abi.
Kısa.
Yapıştır. on üç. on beş.
Of. Güzel.
Güzel set abi.
Oh. Evet. İlk hareket bitti. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğiz.
Ne yapacağız abi?
Fly yapalım mı? Pec deck'te. Sıkıştıralım güzel. Genelde ilk iki egzersizimi üst göğüs üzerine yapıyordum. Ama şu an böyle bir fly yaparsam daha bir hissiyat gelecek. Çünkü dediğim gibi omuz pres yaparken birazcık beni rahatsız ediyor. Üstüne gitmek istemiyorum. Hem antrenman yapıp hem güneşleniyoruz. Daha ne olsun?
Vitamin.
D vitamini. bin I U şu an geliyor.
Şu an okey mi sence abi?
Otur bakayım.
Evet. Göğsü ver ileri, omuzu düşür.
Ben şunu alttan tutayım ya.
Tut nasıl rahat ediyorsan. Benim kollar uzun olduğu için o ileri doğru daha ite, iyi itebiliyorum o aparatla. Aynen. Kollarını kapatırken uzatsana ileri doğru.
Presler gibi mi?
Yaptın, kapatırken ileri doğru şey yap. Açtın, ileri doğru. Uzatarak kapat. Böyle yaptığın an çünkü boşa gidiyor, anladın mı? Tam şeyi veremiyorsun yani. Yükü bindiremiyorsun.
Nasıl ya?
Mesela böyle kapadığın zaman göğsün aslında tam çalışmıyor. Hat şöyle yap ve şöyle göğsü ileri doğru ittiğindeki farkı bile sıkışmayı anlayacaksın boşta bile.
Hı hı. Ya şuraya kadar flylıyorum. Buradan sonrasını presliyorum.
Yo yo böyle değil. Fly yani açtın, kapatırken direkt fly'lıyorsun yine ama öne doğru uzanarak fly yapıyorsun.
O zaman dirseklerim anladım.
Aynen. Dirseklerini çok kırma. Ne kadar böyle böyle şey yapabilirsin.
Kaptım abi mevzu.
Kapatırken ileride. Bak şimdi böyle mesela böyle kapadığımda kollarım kırık.
Hı hı.
Tamam hissediyorum ama kesinlikle yüzde yüz değil yani.
Bir yerden sonra kaçıyor.
Ama esnettim. Üf. Üf.
Çok temiz.
Allah korktum kız. <laughs> Harbiden korktum. Evet bunun üstüne bir on tekrar daha gelir mi?
Yapıştır.
Oh.
Çok güzel abi.
Güzel. Güzel. Yes bu evet. Çeneyi kaldır. Biraz evet. Kaldır çeneyi. Kapanma. Göğsünü öne çıkar. Yes.
Son abi ver ver.
Haydi. Kontrollü. Bas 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 bas.
Uh.
Harikasın. Oh. Yes. Güzel setti.
Kaç set yapalım abi bunu?
Dört.
Dört. Dört.
Sen üç de yapabilirsin.
Ben iki yapıyorum abi normalde.
İki mi? Lan oğlum.
Bir work bir back off.
İki set ne oğlum ya? İki tane set ne Allah aşkına ya? Bana ters abi böyle iki set mi iki set. Bizim idmanda minimum üç.
O zaman üç yapıyorum o zaman.
Yap yap. Hadi bakalım. Koçum Merve, ne haber? Merve de kendi başına bir prodüksiyon şirketi. M Y Production. Kendi kamerası, tripodu.
Çekim isteyenler.
Çekim. Burada rollerden role giriyor. Bir ara TikTok çekiyor falan zannettim.
Edit falan her şey.
Baktım ağlıyor ağlıyor kendi.
<laughs> Saçmalama.
<laughs>
Gerçekten ağlıyorum. Çok çalıştığım için ağlıyorum.
Ya bak dümen, dümen var ya dümen.
Evet. Bak. Bak nasıl pump'ım dokun. Dokun. Bak. Çok iyi değil mi?
Harbiden helal olsun.
Bir tane sırt pozu verebilir miyim?
<laughs> Bir tane sırt pozu ver bakayım.
Bak çok güzel çıkıyor.
Evet.
Bak. Bir bak.
Vay, çok iyi.
Bunu videoma ekledim.
Yüzde yüz natürel. <laughs> Aşkım kolay gelsin sana o zaman. Evet Umut bas.
Ben bitirdim abi seti.
Bir press daha yaparız. Şu makine benim hoşuma gidiyor. Bench press, makine.
Ha.
Bunu yapabiliriz. İstersen chest press de yapabiliriz. Bunu denemek ister misin?
Bunu deneyelim ya, ben çok merak ediyorum.
Tamam, bunu deneyebiliriz. Bu güzel, evet. Farklı hissiyatı var.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi soyunuyoruz Umut. Soyun. <laughs> Ben bu ara küçüldüm mü? Ne oldu ya? Bunu sen girdin değil mi? Benim bu son setim.
Çek abi.
Evet güzel. Bununla bitirdik.
Ben kaç takayım bunu?
Vallahi bence bir on onla başla.
on on.
Aha. Bir bak, kontrol et.
Tamam.
Sonra gerekirse arttırırız istersen.
Güzel ya, iyi esnetiyor.
Hissiyat? İyi değil mi? Güzel, tamam. O zaman şuna bir yirmi yirmi atalım. Evet. Bu makineye girmem de sıkıntı, çıkmam da sıkıntı. Yani şey, şöyle bir şey oluyor ya, düzenek basıyorsun kalkıyor falan. Öyle olsa iyi olur. Ama yok. Pump nasıl Umut? Hissiyatın nasıl? Ha? Sen biraz böyle pump'ı yakalayamadın gibi sanki.
Aynen bir şey oldu abi.
Niye öyle?
Toparlarız ya.
Güzel bas. Haydi. Çok iyi.
Huh.
Bravo.
Huh.
Ver bakayım bir most muscular. Adam bir de pump'ı yakalayamamış diyor. Göğüslerini iyi dolu.
Pozlama yaparız abi.
Yapacağız.
Sırt vereyim mi?
Ver bakayım bir sırt. Vay, oğlum şu V-tape'e bakar mısınız? Bu adam on dört yaşında. Yanlış olmasın ya. Helal olsun. The gifted. Free heat'e derler, gifted.
Tanrı'nın
Hediye edilmiş sana bu fizik, anladın mı?
bahşedilmiş bir yetenek.
Evet. Hoppa. Oh. Yes. yirmi yirmi devam mı?
Sana kalmış.
yirmi yirmi devam edelim. Bas. Kontrollü, kontrollü. Kontrollü.
Son iki abi.
Haydi kontrollü. Hadi bas bir tane. Güzel. Bravo. Bir yirmi yirmi atalım.
Fight. Puh. O zaman bir otuz otuz patlat bakayım sen.
Abi keşke bir sene önce söyleseydin.
Çıkmaz mı?
Sanmıyorum.
Çıkar.
Çıksın bakalım. <laughs>
Çıkacak. Hadi fokus.
Ben de abi.
Haydi. Bir, iki, üç. Çok iyisin. Bas. Bas lan. Dört. Sen de. Beş. Altı. Son iki tane istiyorum. Hadi. Bas. Yedi. Al nefes. Al. Ver. Ver, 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 ver. Çok iyisin. Bravo. Adamım. Bravo. Evet, şimdi son hareketimize geçeceğiz. Cable cross. Ondan sonra omuz yapacağız. Tek hareket açış ve ardından her zamanki gibi tek hareket triceps. Şimdi şöyle cable cross'u burada yapalım. Yes. Güzel. Aşağı uzan bakayım şuraya kadar. Kendine eğilme, omuzlarını eğmeden. Tamam, diğer set.
Oh.
Güzel. Birazcık şu şeyi kaybettim ya. Doluluğu sanki. Güzel ama fena değil. Ulan yemek yiyemiyorum ya. Bir yemek yiyebilsem. Yiyemiyorum anasını satayım. Yemememe rağmen şu an birazcık böyle kilom artıyor. Nasıl artıyor ben de bilmiyorum. Birazcık o doluluğu da hissediyorum ama yesem birazcık da çok çok daha iyi olacağım. Haydi Umut sete. Evet. Arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Neden mesela itiş gününde tek arka kol çalışıyorum? Şimdi men's physique yarışıyorum biliyorsunuz. Men's physique'te de kollarımızın vücudumuza orantılı olması gerekiyor. Diğer bölgelere göre önde kalmaması gerekiyor. Ve ben de genetik olarak kollarım biraz baskın olduğu için ne yapıyorum? İtiş günlerinde sadece tek bir tane arka kol hareketi ekliyorum. Tabii bu tamamen kişisel bir planlama. Bu Umut'ta çok farklı olabilir, Ahmet'te çok farklı olabilir, Mehmet'te çok farklı olabilir. Tamamen kişinin formuna ve atıyorum yarışmacıysa yarışacağı siklete göre şekillendirilebilir bir planlama. Herkes için genel olarak öyle. Yani ben şimdi burada tek arka kol yapıyorum diye gidip sizin de tek arka kol yapmanıza gerek yok diye ufak bir açıklama yapayım size. Kolların da vücuduna göre gayet orantılı senin ayrıca. Şey değil yani, eksik değil. Sadece arka başı birazcık daha böyle bir bombelendirebiliriz.
Hocam e, boya göre çok birazcık sırtıyor.
Ufak. Bas. İt aşağı doğru. Aşağıda bir şey var ve ona uzanmaya çalış. Uzan lan şuraya. Uzan bakayım şuraya. Ne varmış burada? Bak bakayım. <laughs> <laughs> Aferin sana. Oo, kimler varmış burada? Antrenmanımız şenlendi.
Gene seni çekmeye geldim.
<laughs>
Ya benden iyisini bulamazsın ya.
Yalnız harbiden size bir şey diyeceğim. Merve bana bir video hazırladı. Onu herhalde siz görmüş olacaksınız Instagram'da. Instagram'da takip edin. Tekrar söylüyorum. Merve'yi de Umut'u da takip edin. Oraya güzel içerikler geliyor. Merve bana harbiden bir videolar hazırlamaya başladı. Çekimi kendi yapıyor. Senaryoyu kendi yazıyor. Pabucunuzu dama attı iki dakikada. Ha. Görüyorsun değil mi? <laughs> Şaka maka gerçekten hem güzel kurgu yapıyor hem güzel çekim yapıyor. Arada bazı videoları Merve'ye yaptıracağım bundan sonra ücreti mukabeletinde.
beş yüz T L'ni alırım.
Yes, let's go. Oh. Oh. Oh.
Çok iyi abi.
Oh, yes. Evet. Göğüs idmanımızı bittik şimdi. Açış. altı set lateral. beş altı set. Tekrar sayıları değişecek hissiyatımıza göre. Haydi Umut.
Sete.
Hareket hareket. Evet. Bizde dinlenme araları kısa. Öyle iki dakika üç dakika dinlenme yok. kırk beş saniye maksimum. Adeleyi boş bırakmıyoruz. Boş bırakmaya gelmez. Kan orada, kan içeriye dolmuşken hücum.
Abi benim ses sayıları az da bir beş dakikayı buluyor.
Dinlenme.
<laughs> Evet.
Duymamış olayım. Harbiden duymamış olayım. beş dakika sonra ben ikinci günün antrenmanına geçerim oğlum. beş dakika dinlensem. Uzan aşağı. Uzan, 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 uzan. Yes. Haydi. Haydi. Bas lan. Bas. Bırakma oğlum. Bitir bu seti. Bitir bu seti. Bırakma. Bitir. <laughs> Bravo. Güzel. Şimdi açışa geçiyoruz arkadaşlar. Burada da bu hareketi yaparken söylemişimdir. Çok fazla trapezimi devreye sokmamaya çalışıyorum. Tabii ki de yine devrede olacak. Ama böyle kaldırmama gerek yok. Hani bazılara bakıyorum böyle yapıyorlar da hiç gerek yok. Trapez çalıyor. O yüzden dik durduk. Hafif yatabiliriz. Yatmamızın sebebi de aslında şu. E, açışı yapabilmemiz için çok fazla yukarı kaldırmayacağımız için birazcık daha eğilip daha fazla bir açı sağlıyoruz kendimize. Yani böyle yaparsam şöyle kaldıracağım. Böyle yatarsam bak daha fazla bir açı kalıyor bizim için. Şu an fokusum abi. Yan omuzuma.
Çek abi.
Orayı düşünüyorum şu an tamamen. Odağım. Yes. That's it. Merve hocam ne diyorsunuz pampa?
Çok iyisin koçum.
Bırak şimdi.
Maşallah.
Bu sene yetişir miyiz yarışmaya?
Yetişirsin. Baya baya büyüdün ama.
Yeni koçum. Tanıştırmış mıydım?
<laughs> Saçmalama.
Koçum Merve.
Haftaya esnetiyor muyuz seni?
Haftaya evet çekiyoruz. <laughs> Merve ile o stretching videosu eğlenceli olacak. Benim için acılı ve biraz kötü ama Merve
Seni şöyle esnediğini düşünsene, geriye açıldığını falan. Bak kol bu kadar kalkıyor.
saçmalama. Al.
Karnı kaçırıyorsun öyle, herkes açar.
Al. Tamam lan, göster bu hareket.
Saçma mı istersen videona devam eder misin lütfen?
Göster lan. Göster.
Tamam göstereyim ben.
Şimdi şipagat yapacak o.
Saçma mı? Kolunu al buradan başının arkasına geçir. Bak çok basit bir şey. Hiç jimnastikle alakası yok. Heh.
Sıkıntı ne biliyor musun? Boğuluyorum ben bu hareketi yaparken.
<laughs> Evet abi. <laughs>
Deli gibi bir trapez ve göğüs kasın var.
Ama yapamamam normal değil mi?
E bu da norm bu da çok normal bir hareket aslında yani.
Oğlum ne bak, ne bisepsin var buraya çarpıyor, ne göğsün buraya sıkıştırıyor, boğazını nefes alma zorluğu çekiyorsun.
Ben gidiyorum.
Zor şartlar altında.
O zaman yaparım demeyeceksin.
Şaka yapıyorum Merve hocam. Ama stage günü görüşeceğiz. Adamım. <laughs> Eğer ağırsa hafiflet. Çok fazla yukarı çıkma, trapezine bindirme. Biraz daha eğil. Daha fazla bir açı aynen olsun kendine. Çok fazla trapeze bindirmemen lazım. Aç.
Geriye doğru.
Aha. Ve bak bütün bunu da sana söylerim. Yaparken böyle kısa değil. Bak kısa kaldırmıyoruz. Bunu buradan tutup ileri doğru kaldırıyorsun, anladın mı? Yes. Aynen öyle. Uzat, kısa kaldırma. Bu. Çok iyi. Harika. Çok fazla kaldırma. Buradan aşağıdan itmeye başla. Yani şöyle bir oval çizmeye çalış. Anladın mı? Aşağıdan yukarıya doğru. Direkt böyle yukarı değil de. Yes. Güzel. Çok iyi. Omuzlar tarak tarak. Harika. Umut helal olsun. Ben de aynı kilo yapıyor. Bak şimdi şu var bir böyle. Bu böyle yaptığım an aha sıçtım. Hiç yapmayayım daha iyi, anladın mı? Trapezime biniyor ama ne yapıyorum? Bak aşağıdan alıp full yüküm omzumun yanında. Aynen bu. Yes. Haydi. Son. Harika.
Son.
Hadi. Çok iyi.
Oh.
Muazzam. Evet arkadaşlar açışımızı bitirdik. Şimdi son hareketimiz geldi. Rope push down yapacağız. Bunu da dört set koyarız ve antrenmanın sonuna gideriz. Sonra bir Umut'a form check, form analiz yapacağız. Evet arkadaşlar antrenmanımızı bitirdik. Güzel bir antrenmandı. Şimdi Umut'a bir on dört years old form analiz yapacağız. Bakalım en son gördüğümden beri Umut harbiden bayağı değişmiş.
Kütle koyduk hocam evet.
Kütle koymuş. Evet, en sevdiğin pozları ver bakalım sırasıyla. Abi şaka gibi bak, bu adam on dört yaşında harbiden. Helal olsun. Hadi gayret. <laughs> Çok iyi. Pozda sabit kal bak. O sabit kalmaya çok alış sen.
Evet abi ya şey. Ben böyle mesela veriyorum ya. Ben burada bir şey oluyorum böyle poz oluşturmaya çalışıyorum.
Bak direkt sabit durdur, anladın mı? Verdin pozunu. Tak. Oturman lazım, anladın mı?
Kesinlikle abi.
Mesela sırtı açarken şöyle yapıyorum.
Aynen.
Direkt <laughs> aynen dur. Sa- sabit dur aynen. Aynen. Bir daha ver bakalım şu sırttan bir görelim. Bak şu V T P'ye bakar mısınız şimdi? Çıkarsın oğlum şu atleti. Tamam ver önce atletle ver bakalım.
Şuradan bir kapak fotoğrafı gelir mi?
Şunu vereyim mi?
Aha. Çok iyi. Yani on dört yaşta bir çocuğun böyle olması oğlum çok saçma değil mi lan? <laughs> Çok iyi. Ver bakayım. Lat spread. Maşallah. Abi inanılmaz yani V-tape var ya. Çok iyi. Benden iyi V-tape'im var amına koyayım. Dön bakayım sırtını. Bir sırttan ver tekrar. Sırttan koltuk altı. Ver tekte. Hah. Aynen. At bir. Dur. Aynen. Öf. Bir double biceps ver bakalım. Vakumla birlikte.
Vakum.
Aha. Vakum. Üf. Çok iyi lan. Şu an podyumda yarışan çoğu kişiden daha iyi vakum yapıyorsun. O gün gördük şeyde. Podyumda harbiden yani vakumun V'sini yapamayan adamlar var. on numara. Çok iyi. Bakalım bir hemen deri kontrol. Yağ oranın, bak yağ oranın var ya, sana bir şey diyeyim. Neredeyse böyle hani yok gibi, tabii ki var ama çok az. Daha çok sıvı var. Evet, genel olarak su. Çok iyi. Arkadaşlar bu çocuk daha on dört yaşında ve size bir şey diyeyim mi? Öyle parlak geleceği var ki maşallah, bir yazmayı unutmayın harbiden yorumlara. Umut'la çok iyi işler yapacağız. Harbiden ortalığın içince, içinden geçeceğiz yani. Güzel bir idmandı. Umut'la yine videolar çekeceğiz. Sık sık Umut'un gelişimini gün gün, ay ay, yıl yıl hep beraber takip edeceğiz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi çok e, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir idman yaptık. Güzel bir video oldu.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ne demek?
Bundan sonrasını süreç gösterecek.
Aynen öyle. Umut'u takip etmeyi unutmayın Instagram'dan. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ne diyorduk?
Ne diyorduk?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Umut Yıldırım Instagram adresi.
<laughs> Yes.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Abi bir de